Ambar, farklı gibi görünüyorsun değil mi? Saçına yeni bir şey mi yaptın?
Ne istiyorsunuz?
Aa, nasıl olduğunu bilmek. Çünkü herkesin senden nefret etmesi ve finale bu kadar yakınken diskalifiye olman çok kötü hissettiriyor olmalı.
Bu olanlar bana kendimi kötü mü hissettirmeli?
Hayır, hayır Ambar öyle değil. Aslında sana bir soru sormak istiyoruz. Çok önemli bir soru.
Size ele vereceğimi öğrenmek mi istiyorsunuz?
Hayır.
Evet. Nasıl hayır Delfi, bunu söyleyecektik.
Jazmín, sen lütfen sus ve bırak ben konuşayım, tamam mı? Evet, doğru. Ne yapacağını bilmek istiyoruz.
Sakin olun. Size ele vermeyeceğim. Bana faydası olmaz zaten.
Teşekkürler Ambar. Senin gibi nefret edilen biri olmak bizim için korkunç olurdu. Ama yani bunu hak ettiğini söylemiyorum ama kendin kaşındın.
Evet. Jazmín haklı. Sana öyle yapmamanı söylemiştik.
Yorumlarınızı kendinize saklayın. Eğer fark etmediyseniz sizinle ilgilenmiyorum.
Ay şanslıydık değil mi? Her şey iyi gitti, güzel. Ne?
Jazmín, gerçeği söylemek zorundayız.
Hayır Delfi ne? Eğer Ambar bizi ele vermeyeceğini söylediyse kötü bir şey yapmış sayılmayız. Aksine bunu yapmamasını ona söyledik. Bizim hatamız değil.
Jazmín, biz onun kamerayı kırmasına yardım ettik. Ambar yangın çıkardığında onu durdurmaya çalıştık. Onun suçu olduğunu biliyorduk, yine de onu koruduk. Neler olduğu hakkında hiçbir şey söylemedik. Jazmín, bu da gerçekten önemli.
Neymiş önemli olan?
A- Ambar olanlar çok kötü.
Yoksa siz neler olduğunu biliyor muydunuz?
Hayır, tabii ki hayır.
Böyle bir şey yapabildiğine inanamıyorum gerçekten.
Evet, çok korkunç.
Ben Ambar'ın her şeyi yapabileceğini biliyordum ama bu kadar ileri gidebileceğini hiç düşünmemiştim Luna. İnanılmaz değil mi?
Evet, evet işin aslı ben de öyle düşünmemiştim Nina.
Juliana'ya ne dediğini biliyor musun?
Evet, roller'daki yangının kazara çıktığını söyledi bana o.
Peki bu doğru mu?
Aslında ne düşüneceğimi bilmiyorum Nina. Bak, soyunma odasındaki kamerayı o kırdı ve bunu planlı yaptı değil mi?
Evet.
Roller'daki kameraları ortadan kaldırmak istedi yani.
Evet, evet anlıyorum ama Luna ama bir nedeni olmalı. Belki popülerliğini etkileyen tüm o şeylerden hoşlanmamıştır, bilemiyorum.
Bak, Open müzikten sonra sanki şey gibi, yani aşağılanmış gibi hissettiğini hatırlıyorsun öyle değil mi?
Evet, ayrıca koreografinin başrolünü sevmediği için çok sinirlenmişti, hatırlıyorum tabii.
Bunu yapabildiğine inanamıyorum ben.
Evet, ben de öyle.
Nasılsınız kızlar? İyi misiniz?
İyiyiz.
Merhaba.
Aa, Mateo, seninle konuşmam gerek.
Şu anda konuşamam. Kütüphaneye gitmem gerek.
Ama dinlemek bir saniyeni alır.
Teşekkür ederim. Juliana Ambar'ın çıkması hakkında ve yarışma hakkında konuşmak için toplanmamızı istedi.
Tamam.
Ne kadar kabasın.
Hey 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 dostum, senin neyin var? Neden böyle acele ediyorsun? Ne oldu?
Söyledim ya, gidip çalışmak zorundayım, tamam mı?
Sadece o kadar mı? Bence Luna ile konuşmak istemediğin için. Albümünde ne olduğunu ona neden söylemedin?
Bak şu anda ne hissettiğimi asla anlayamaz.
Bunun için şans vermezsen nasıl anlayacak ki?
Ah, ne yapıyorsun? Derdin ne senin?
Üzgünüm.
Hey, hey, hey.
Kapıyı açmadan önce neden etrafına bakmıyorsun?
Sakin ol. Sakin ol Mateo. Senin sorunlarınla başkalarının suçu ne? Ayrıca bugün Roller'daki toplantıya geleceğini umuyorum.
Gaston, sana bir şey söyleyeyim mi? Beni yormaya başladın. Neden yalnız bırakmıyorsun? Sınavlarda iyi performans için odaklanmam gerekiyor.
Tamam, sorun yok. Seni yalnız bırakacağım. Ama sana bir tavsiye vereyim. Tavırlarını değiştirmeye başla, yoksa yalnız kalacaksın. Her şeyi yanlış yapıyorsun Mateo.
Sağ ol ama tavsiyeni istemiyorum.
Sanırım herkes Ambar'a neler olduğunu biliyor olmalı. Hı? Onun yerine birini bulacak zamanımız da yok.
Ve bu da yarışmaya katılmayacağız mı demek?
Hayır, tabii ki yarışmaya katılacağız ama bazı uygulamalar yapmamız gerekecek ve herkesin her zamankinden fazla kendine adamasına ihtiyacım var. Ve adamaktan bahsetmişken, evet, Mateo nerede?
Şey, aslında ona bugün buluşacağımızı söylemiştim ama...
Hayır hayır. Mateo'nun geleceğini sanmıyorum.
Nedenmiş?
Hey, nesi olduğunu biliyor musun? Bugün bana çok garip davrandı.
Hayır hayır, nesi var bilmiyorum.
Peki Juliana, Ambar olmadan gösterimizi nasıl yapacağız şimdi?
Evet, gerçekten en iyimiz oydu.
Evet, bazı değişiklikler yapmamız gerekecek. Bugün düşünüyordum. Ambar tek başına yaptığı kısmı Ramiro ve Jim'le birlikte prova edecekler.
Tamam.
Hı? Bu bir yanda dursun. Şimdi diğer yana gelirsek... Simon'la Ambar'la yaptığı kısımları Luna yapacak. Tamam mı? Olur mu? Olur mu?
Evet.
Evet.
Tamam mı?
Gidelim hadi.
Hadi yerlerinize.